GDD Türkiye kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben FMV Ayaz Aşık Lisesi'nden Deniz Arslan ve bugün size Unreal Engine'dan nasıl add-on'lar eklenir onu göstereceğim. Yani başka insanların yaptığı mesela skinler, şeyler, işte level'lar falan da oluyor. Gördüğünüz gibi mesela texture'lar, blueprint'ler falan var işte. Gördüğünüz gibi ya buradan Unreal Engine'a tıklıyoruz. Buradan Marketplace'e tıklıyoruz. Marketplace'te hepsi var. Ancak bazıları ucuz değil. Bunu bayağı beğendim. Ben bunu aldım. Burada yani aylık ücretsiz şeyler var. Ben bunu aldım mesela. Mesela siz de bunları alabilirsiniz. Aylık ücretsiz şeyler gayet iyi. Bu arada bayağı iyi şeyler satıyorlar. Gördüğünüz gibi Teleportation and Portal. Çok iyi. Bu normalde 174 lirayken 0 lira olmuş. Bunu isterseniz alabilirsiniz. Üstüne bir tıklayalım. Compatibility çok önemli çünkü. Unreal Engine versions 4.22, 4.26. Bizde kaç var? 4.25. Ha. <clears throat> Bunu almıyoruz. Yani şöyle. Burada bayağı paralı şeyler var. Gördüğünüz gibi bir tane elf yapmış biri. Burada aslanımsı bir şey yapmış. Çok tatlı duruyor bu arada. 8K. Vay be. 8K ha. Helal olsun. Böyle gördüğünüz gibi burada şeyler var. Şimdi ücretsizlere nasıl erişirsiniz? Free kısmına tıklıyoruz burada. Free kısmına tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi burada şeyler var. Birkaç şey var. Şimdi biz bunlara bakmayacağız. Search Text kısmına tıklıyoruz ve burada Props kısmına tıklıyoruz. Props kısmında bakalım neler var. Edith Finch'ten bayağı şey var. Ücretsiz bunlar. Broadcast Studio falan. <laughs> Bitkiler var. Burada scan yapılmış insanların modelleri var. Ücretsiz satıyorlar. Normalde scan yapılmış insanların modelini bulmak ücretsize hem de zor. Ücretsiz zor. Free furniture. Bakalım neler varmış bunda. Mesela bu sizin çok işinize gelebilir. Aa, ne güzel.
Çok güzel. Ve bunu ücretsiz satıyor. Helal olsun. Çok güzel yapmış. İsterseniz alabilirsiniz. Yani ücretsiz compatibility'ye bakalım. Yazıyor mu? Heh. 4.26. Yani böyle compatibility'lere bakarak kendi versiyonunuzdan şey yapabilirsiniz. Mesela ben bunu almak istiyorum diyelim. Şimdi bu free zaten. Bunu tıklayıp alabiliyorsunuz. Aldık bile. Buraya tıklayarak projenizi ekleyebiliyorsunuz ama yani benim şu an eklememe gerek yok. Yani siz buradan add to project diyerek projenizi seçebiliyorsunuz. Oradan da yüklüyor, indiriyor. Böyle yani. Buradan ekleyebiliyorsunuz. Free kısmında daha çok şey var. Ben sadece küçük şeylere baktım. Environments falan var. Fantasy'ye bakalım. Fantasy'ye bakmadık. Gördüğünüz gibi. Aa, çok güzel bunlar. Ya bunları ücretsiz satmaları şaşırtıcı. Fantasy Weapons. Bakalım bir. Burada silahlar var. Ücretsiz veriliyor. Ücretsiz. İstediğiniz gibi alabilirsiniz bunu. Free kısmına tıklıyorsunuz ve add to cart fark etmiyor. Alıp projenize ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu kadar yani. Pek bir şey yok bunun dışında. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.